AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Şamil Tayyar, MHP Gaziantep Milletvekili Sermet Atay'ın uyuşturucu kaçakçılığı ve fuhuş suçlarının olduğunu belirterek çok ağır açıklamalarda bulundu. Twitter hesabından paylaşımda bulunan Şamil Tayyar, herkesin ağzını açık bırakacak iddiaları bir bir sıraladı. Uyuşturucu kaçakçılığından fuhuşa bir dizi kirli ilişkide adı geçen avukatlık yapan Sermet Atay, şahsımı dolaylı hedef alan tweetini silmek zorunda kalınca Erk Acarer denen süzme üzerinden çamur siyasetini seviyesiz bir noktaya taşıdı. Madem öyle inceldiği yerden kopsun. Erk Acarer, Gaziantep'teki o olaylı vakada Yılmaz Öztürkmen'in mektubundaki Sermet Atay adını Şamil Tayyar diye okuyacak kadar alçağın teki ve bu müptezelin kirli bağlantısıdır. Her cümlesi yalan iddialarla kankası kirli vekile yoldaşlığa soyunmuştur. 2014'te Nurdağı Belediye Başkanı seçilen Mehmet Yıldırır akrabam değildir. Ben Türk'üm, Yıldırır Kürttür. Yakınların evliliği yoluyla da akrabalığım yoktur. Yıldırır da ben de müteahhit Yunus Kaya'nın belediye meclis üyeliği adaylığına karşı çıktık. Siyasi husumet başladı. Yunus Kaya aday olamayınca köyü Naimler'de AK Parti'ye sıfır oy çıktı. Tüm oyları MHP aldı. Yıldırır'ın görevde kaldığı 5 yıl boyunca Yıldırır'la Kaya arasında sert kavgalar yaşandı. Kaya'nın hamisi MHP'li vekil Muhittin Taşdoğan'dı. Haziran 2018 seçimlerinde liste dışı kalınca Yunus Kaya ve ekibine gün doğdu. Önce Yıldırır'ın adaylığını engellediler, sonra Kaya'yı AK Parti'den belediye meclis üyesi yaptılar. Kaya her yerde beni listeye Muhittin Taşdoğan koydu dedi. İlişkisini gizlemedi. Peki Sermet Atay bu kavgayı neden başlattı? Aklınca bir taşla iki kuş vurmak istedi. Taşdoğan'la aynı partideler ama gölgelerine kurşun sıkıyorlar. Kavganın buraya evrileceğini biliyordu. Nitekim Acarer araya Taşdoğan'ı da sıkıştırdı. Atay'ın benimle derdi neydi? Gazeteci Ruhi Ataç'a Sinan Ateş'le ilgili tweet'i nedeniyle kızdım demiş. Bu gerekçe makul değil. Zira o tweette MHP'yi zan altında bırakacak ima yoluyla bile mesaj yoktu. Sanıyorum yargı ve emniyetteki kirli ilişkileri önünde beni engel gördü. Ben haysiyetimi sokakta bulmadım. Siyaseti de kariyer ve zenginleşme aracı olarak görmedim. Gerekirse siyaseten bedelini de öderim. Onun için ne Atay'a ne süzme kankası Acarer'e papuç bırakmam. İddialarınızı ispat edemezseniz şerefsizsiniz diyeceğim. Şerefiniz yok ne çare dedi.